Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'a sıfırdan başlamak serisinin bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Şu son zamanlarda video atamıyordum hocam. Gerçekten kusuruma bakmayın, müsait olamıyordum. Elimden geldiğince artık eee, şey göstereceğim. Bugünkü videomuzda abi gördüğünüz gibi klan oyunları bitti ve klan oyundaki ödülleri eee, sizlerle beraber alacağız. Buradan dört yüz bin altın, dört yüz kırk bin altın, buradan üç bin üç yüz kara iksir. E, buradan kahraman iksiri mi alsak iki tane, yoksa duvar yüzüğü mü alsak? Kahraman iksiri alalım abi, lazım oluyor. E, şuradan baktığımızda inşaatçı iksiri alalım bir tane. İnşaatçı iksiri alalım. Buradan iksir ürünü alalım. İnşaatçı iksir ürünü alalım. İnşaatçı mı? Abi inşaatçıysa siktir et. Onu almayalım o zaman ya. Şunu alamıyoruz mu? Hazinede iksir yok diyor. Buradan o zaman iki tane şey alıyoruz. İki tane de yüz aldıktan sonra hocam bir tane daha alma hakkımız olacak ve biz onu almayacağız. Çünkü e, kar, kara iksir lazım. Kara iksir geldikten sonra birini basacağız. E, on bir bin sekiz yüz yetmiş beş lazımmış. Az buz da değil. Şöyle şuradan aldığımızda iki bin üç bin kadar kara iksir lazım bize şu an. E, o da şuradan bir yerden çıkmaz mı hiçbir yerden abi? Bir bakalım. Baskı madalyalarıyla falan alırız olmadı. Yok abi alamıyoruz. Depo dolu diyor. Deponun neresi dolu? Depo boş ki biz istiyoruz. Kardeşim, güzel kardeşim. Ee, bu arada dostlar geri geliyorum ve gördüğünüz gibi iki bin altı taşımız olmuş. Bununla direkt son inşaatçımızı alıyoruz. Gerçekten beş inşaatçımız oldu. beş inşaatçı demek yani hayat kurtarıyor abi beşinci inşaatçı. Şu an hiçbiri çalışmıyor çünkü bir sebebi var abi. Kara iksir lazım bize. Kara iksir alıp çıkacağız. Kara iksir alıp çıkacağız. Yani bize kara iksir lazım sadece. Ee, kara iksir de orada. Kara iksir sondajları, dur lan yanlışlıkla attım. Şöyle kara iksir sondajlarını alsak yeter bizim için. Ee, şöyle şuraya da şunu atsak falan hesabı. Yani aldığımızı alalım. Maksat eksi yesek de sıkıntı olmaz da. Yani maksat kara iksir gelsin abi. Kara iksir istiyoruz. Ee, kara iksir lazım abi. Kara iksir çok çok önemli. Çünkü kahramanlar şeyi var burada. Ee, bunu üç yıldız çekeceğime inanaraktan şöyle domuzları bölüyorum sağlı solu şekilde. Ondan sonra şöyle büyücüleri saldım. Şöyle de şunu saldım. Şöyle bir iyileştirme attık. Şunlar da ölmesin. Şöyle de bir iyileştirme atalım oraya. Abi iyileştirme çok kötü yere gitti. Barbar Kral hepsinin anasını ağlattı. Olmadı şöyle bir öfke basacağız oraya.
otuz level Barbar Kralı var abi. Normal yani, anladınız mı bu denli şeyimiz. En azından e, yüzde elli yapalım ki çıkabilelim. O potansiyele girelim. Ya da çıkmamıza da gerek yok aslında. Bayağı da bir domuz yaşıyor. Neyse. Bunlar öldüğünde ben tekrar gelirim. Evet hocam, köyü üçlemişiz. Haberim yok. Şurada son bir tane inşaatçı kulübesi kalmış. Bunu da büyücü kardeşimiz kıracak büyük ihtimalle. Haydi ve evet, üç yıldızı güzel bir şekilde çektik. Ee, ödülümüzü alalım bakalım. Buradan kara iksir çıkarsa ne güzel olur. Efsanevi çıktı lan videonun hatırına. İksirini çıktı. Abi videonun hatırına iksirini ananı ki. Oy oy oy, başka da hiçbir şey demiyorum. Gerçekten helal olsun. Gerçekten helal olsun diyorum kardeşim. Buradan e, yükseltmeyi hemen tamamlıyoruz. Çünkü buradaki şeyi almak istiyorum ben. Adını siz söyleyin, Kahramanlar kitabını. Ve gördüğünüz gibi dostlar, bugün gerçekten hakkını verdik. Hem beşinci inşaatçıyı aldık hem Barbar Kralı bir level daha yükselttik. on iki bin beş yüz daha kasacağız tabii ki de. Bir level daha yükselteceğiz ama tabii ki de onun için biraz şey lazım. O yüzden şu an basabildiklerimizi basacağız. Ee, şuraya beşinci inşaatçımızı koyalım şöyle. Ta etkin olarak ayarlayalım. E, baktığımız zaman zaten çoğu şeyi bastık. Çoğu büyük şeyi bastık. Az şeyimiz kaldı dostlar. Gizli teste bir kez daha basabiliyoruz mu? Basabiliyormuşuz. Gizli teste de uzun sürecek o zaman. E, bir yandan topları basalım hocam. E, bir yandan neye basalım ki? Bir yandan gizli teste basılsın. Bir yandan da gizli teste basılsın. Bir tanesi boşta kalsın. E, diğeriyle de Barbar Kralı levelini yükselteceğim hocam. Bu arada klanımız son maçı yenmiş. Gerçekten gurur duydum. Aslan, aslanlarım benim. Aslan kardeşlerim benim. Aslan kardeşlerim gördüğünüz gibi hakkını vermiş. Sadece bir tanesini çekememişiz. Helal olsun abi. Böyle gideriz. Hmm, son savaşlarda kötü gitmiştik. Üstte kaybettik. Ee, bunu da kazanmamız gerçekten klanın avantalarına baktığımızda iki abi. iki avanta klan avantajı sonra üç level olacak klanımız. Ee, şöyle de gösterelim bu arada. Klan başkentinde de gayet güzel gidiyoruz. Gayet güzel ilerliyoruz. Büyücü Vadisi'ne kadar ulaştık. Şuradan şunu ile yapıyorduk en son. Onu yapmaya devam edelim. Yani iyi gidiyoruz hocam diyeceğim. Bir tane inşaatçımız boşta. Onda da dediğim gibi Barbar Kralı basacağım ama en azından boş durmasın abi, anladın mı? Bir de ben kasana kadar da bir şey yükselsin. üç saat sonra zaten tekrar geliriz. Hatta inşaatçı hızlandırması da kullanırız olmadı. Yani diyeceğim bu şekilde abi. Bugünkü bu videomuz kısa olacak ama gerçekten çok fazla e, şey oldu.
Ee, aksiyon oldu videonun içerisinde abi. Beşinci inşaatçı aldık. Barbar kalın şeyini aldık falan derken duvarları da bu arada maxlayabilirdik. Keşke duvar max maxlasaydık. Neyse, sağlık olsun hocam. Ee, etkin olarak ayarladıktan sonra ne diyelim abi, bugünkü videomuz buraya kadarmış. Biliyorum kısa oldu dostlar. Yapamıyoruz. Biraz zorlanıyorum. Müsait olamıyorum. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.